Merhaba, yine ben. Geçen sefer kendimi göstermemiştim, neyse. Şimdi size göstermek istediğim ayı yapmıştım. Şimdi de ayın çubuğuna başladım. İlk önce ihtiyacınız olanlar, rengi nasıl bir şey olduğu hiç fark etmez. Sadece tek önemli olan oyun hamuru olması ve çok sert olmaması. Bir mukavva, şu an buradaki şey mukavva. Bir cetvel, silgi, kalem. Eğer çok hızlı devam etmek istiyorsanız bu işe bir fön makinesi çok yardımcınız olacaktır. Sonra cetvelden benim yaptığım aya göre 3'e 15 santim, yani şu boyutlarda bir çubuk yapacağım. Ayın boyutunu da düşünürsek normal gelecektir. Sonra ilk önce mukavvaya şekli çiziyoruz. İzninizle. Of, laptop'tan almak zormuş ya. <laughs> Neyse, şöyle nasıl alayım? Cetveli koydum. Wow, wow, kayma lütfen. 3 santim. 3'e 15 dedik. 15 santimi de belirleyelim. Aa, doğru. Şuradan şöyle başlayıp. Tabii boyutunu siz sizin çubuğunuzun uzunluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Ben kendi çubuğumun uzunluğuna göre belirttim. Evet. Şimdi şuradan bunları birleştirelim. Lütfen. <laughs> Sıkıldım. Hay Allah, kırılacağı vardı. Wow, geçti. Neyse. Aps, makası unutmuşum. Bir dakika bekleyin. Evet, şunu göstereyim o arada. Karton mukavvadan gözüküyorsa bilmiyorum, kamerayı göremiyorum şu an. Şöyle bir dikdörtgen çizdim. Şu kadar bir şey. Şimdi hemen ben makası alıp geliyorum. Bir dakika bekleyin. Hop.
Döndüm. Hop. Döndüm. Mukavvayı kesiyoruz. YouTube'dan video çekerken zor oluyormuş. Ay desenize siz de her çekmeye zor diyorsun. Desenize yani. Aşırı düzgün olmak zorunda değil. Sonuçta bu mukavva çok düzgün zaten. Yapamazsınız. Hatta yakaladım. Mükemmel değil. Olamaz zaten. Her zaman gibi beni biliyorsunuz. Oyun hamuru. Çubuk. Hay Allah, kurumaya başlamış. Bir tavsiye. Oyun hamurunuz kurumaya başladıysa, ki bu çok kurumaya başlamış, bir damla suyla ıslatıp geliyorum. Evet, YouTube kameram da hazır. Evet, eğer 3 damladan fazla ıslatırsanız vıcık vıcık bir şeye sahip oluyorsunuz. Bunu da bilmiş olun. Vıcık vıcık. Havluyla kurulayabilirsiniz. Anneniz kızmazsa tabii. Dedim ya, benim gibi bir havlu ayırın. Onu kullanın. Evet, yumuşadılar, yapış yapışlar, tam da kullanıma hazırlar. Bu çok daha büyük. Renkleri karıştırdım, hani vardı ya küçük renkler. Küçük küçük olacağına bir tane büyüğüm olsun dedim yani, değil mi? Of.
Islatmak bir dert, ıslatmamak bir dert, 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 dert. Acı. <laughs> Şaka. Şimdi zaten üstünü şöyle yapacağız. Evet, biraz kötü. 11 8 santim daha kısaltabiliyorsunuz ortalama olarak. Çünkü 15 uzun gelecek ve hamur yetmeyecek. Evet, 1 santim kısalttım. Tam olarak 1 santim değil. Ama o çok da önemli değil. Milimetre farklı. Yuvarlakımsı yaparsanız uçlarını elinize batmaz köşeleri. Şöyle mukavvanın uçlarını yuvarlakımsı kestim. Daha kolay şekil vermem kolaylaşır. Sonra yukarıdan şöyle bastırıyorum hep. Üst yüzeyi düzeltiyoruz. Acaba YouTube'da hızlandırma var mı? Benim iki videoda çekmem lazım bunu, yani tek videoda canım sıkılacak biliyorum ama ay ne yapayım ya? <laughs> Stüdyo Maleri sağ olsun. Onun sayesinde bir dahaki yaptığım masa ikinci sezondan olacak. Veya hiç emin değilim. 3'ten yaparım belki. O sayede Stüdyo Maleri sağ olsun ders dolguyu öğretti. Onun bir videosu vardı, orada öğrenmiştim. Şöyle kenarları ovalleştirdim. Şuraları düzeltelim. Böyle bir şeye benzemeye başladı işte. Çok zor iş. Dermişim yok, o kadar da değil canım. İsterseniz biraz saç kurutma makinesi tutabilirsiniz. Şu an o kadar acelem yok. Sonra çıkıma havlumuz her zamanki gibi gelsin üstüne. Şöyle alalım kameramızı. Net gözüküyor değil mi? Gözüküyor.
Biraz daha aşağıya çeksin. Sonra pembe boyamız hiç fark etmez markası, yani tonu. Sadece pembe, açık bir pembe boya olması yeterli. Evet, yine başladım parmakla sürmeye. Fırçamın burada olduğunu unuttum. İlk sürdüğünüz katman asla, bakın asla diyorum, düzgün olmayacak. Olmuyor. Bu yani. Olmuyor işte. Evet, havlu kirlendiğini farkındayım ama havlu kirlenebilir. Zaten üstüm kirlenmesin, o kirlensin diye havluyu almıştım. Tabii kirletmek amacıyla değil yani. O kadar da kötü değilim. <laughs> Evet, boyuyoruz. Hiç düzgün gözükmediğinin farkındayım. İkinci kattan sonra biraz daha belirgin. Üçüncü katta tamamen belirgin. Sonra düzeltmeler ve dördüncü katta da iyice düzgün bir şekilde bitireceğim. Bunun için 1,5 veya 2 kutu boya kullanmanız gerekebilir. 3 kutuya bile taşabilir. Çünkü bu sizin yapacağınız şeyin ebatıyla ilgili. Havluyu silmeyi hiç sevmiyorum, boyayı azalıyor ama silmezsem de şimdi kullanamayacağım fön makinesini. Laptopu şarja takmıştım. O yüzden şöyle dikkatlice şunu kaldırayım şuraya. Tek şarj aleti. Oh, neyse ya. Tek şarj aletini almışım. Ucu. Benim şarj aletini takmıştım. Bir dakikalığına çıkarıyorum. Bu arada ben acele etsem bile 10 dakika olduğunu farkındayım. Bu yüzden sizin için kurutmanız daha iyi olur. Oturmuyor. Şimdi sinirden bağırılıyor. Oturdu. Hiç kimse bu işin temiz bir iş olduğunu söylemedi size, değil mi? <laughs> Kirlenebilirsiniz. O yüzden sevmediğiniz bir kıyafeti giyin. Ay, fön makinesinin ucuna bile boya geldi bakın. <laughs> Elinizle baktığınız zaman kurumayan boya yerlerini bulabilirsiniz. Veya bunu bir fırça yardımıyla da tabii ki yapabilirsiniz. Dediğim gibi fırçam burada ama üstünde bu eşyalar varken pek kalkmak, sonra tekrar yerleştirmeye çalışmak ve size bir 12 dakika daha yaşatmak istemiyorum. Bakalım buraları kurumuş, şurada boşluklar, işte buraları kurumamış. Şöyle dağıtın kurumayan yerleri daha kolay kurusun diye. Dağıtıyoruz kurumayan yerleri. En az üstü kalmış. Bir dakikaya biter. Şöyle. Evet. Evet. Evet, artık kurudu sayılır. İlk katmanı attığımda böyle gözüküyor. Hiç güzel gözükmediğim farkındayım. Ama ilk katmanı attıktan sonra şöyle hamuru düzeltirseniz nasıl gözüktüğünü anlayabilirsiniz. Aralardaki boyaların çatlağı olabilir. Bu normaldir. Çünkü siz bu şeklini değiştirirken o boyanın yeri sabit kalmıyor. Şu arayı iyice dolduralım. Bakın boya çıkmaya başladı üstünden, yani dokununca çıkıyor parmaklarıma. Olsun. Bazı insanlar boyadan iğrenirler. Ben iğrenmiyorum çünkü bunu ben yapıyorum yani. Gelecek. Gelecek bu kadar. O kadar uğraşıyorsan, o kadar istiyorsan gelecek iki damla boya eline. Yani ne olmuş ki? Şöyle.